Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, diziler hakkında örnekler çözmek istiyorum arkadaşlar. E, iki sorumuz olacak. Bu iki sorumuzu e, aynı sorular olacak. Ama şöyle bir fark olacak. Sorularımı söyleyeyim ilk başta. E, sorumuz şu arkadaşlar. Bir dizimiz olacak. Bu dizimizin içerisinde bir cümle olacak. Bu cümlede, yani bu dizide kaç adet kelime vardır? Sorumuz bu arkadaşlar. Programımızı bu şekilde çalıştıracağız. Ee, şöyle bir fark olacak. Birinci sorumuzda kelimelerin arasında tek boşluk olacak arkadaşlar. İkinci sorumuzda ise kelimelerin arasında birden fazla boşluk olabilir arkadaşlar. İkisini e, buna göre çözümleyeceğiz. İlk sorumuzu yapalım isterseniz. İlk sorumuzda e, size sıklıkla bahsettiğim e, void komutunu kullanacağız. Yani çağırma metodunu kullanacağız arkadaşlar. Yani fonksiyon komutunu kullanacağız. Oluşturalım. Kelime say diyelim fonksiyonumuzun ismine. Evet. Char str diyelim. Evet. Süslü parantezimizi açalım. Int say eşittir sıfır. Bir de int i'miz olsun arkadaşlar. Ona da sıfıra eşitleyelim. <clears throat> Ve ben bunda arkadaşlar while komutunu kullanmak istiyorum. Daha pratik olacağı için str i ünlem eşittir sıfır. Bu ifade arkadaşlar e, dizimiz bitmediyse anlamına geliyor. Devamında e, sorgulama yapmam lazım. Yani if komutu kullanmam lazım arkadaşlar. If'te de şunu söyleyeceğiz. Dizimizde dizimizin i'ninci karakteri eşitse boşluğa diyeceğiz arkadaşlar. Çift tırnak kullanmamamızın sebebi dizimizin içerisinde boşluk olup olmadığını öğrenmek için arkadaşlar. Buraya isterseniz A deyin, isterseniz B deyin, isterseniz boşluk deyin arkadaşlar. Çift tırnak kullanırsanız hata verecektir. İsterseniz şimdilik bir çift tırnak koyalım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Ee, süslü parantezimizi açtık arkadaşlar. Count artı artı dedik. Devamında i'yi bir arttırdık arkadaşlar. En sonunda da yine count'u bir arttıracağız arkadaşlar. Sebebi şu. Bir kelimemiz olsun. Ben Volkan Özel. Şimdi arkadaşlar şu işe, yani şu işlem bize bu dizideki boşluk sayısını verecek. Boşluğu gördüğünde sayımızı, yani count'u bir arttıracak. E, iki diyecek. Yani boşluğa bir eklersek bize kelime sayısını verecek arkadaşlar. Bu bir kuraldır. O yüzden count'u burada bir arttırdık arkadaşlar. Bunu silelim.
Evet. Sıra geldi main'e. Main içine dediğim gibi void yazmayı unutmayın. Bunu silelim. Bu sefer char str diyelim. Dizimizin uzunluğu en fazla yüz olsun. Eşittir. Merhaba, ben Volkan Özer, kanalıma hoş geldiniz <clears throat> diyelim. Devamında printf diyelim. Dizideki toplam kelime sayısı yüzde D diyelim arkadaşlar. Slash n diyelim. Virgül kelime say str diyelim arkadaşlar. Ve bitirelim. Çalıştıralım bakalım. Çalışacak mı arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi e, sıfır verdi. Sebebi şu arkadaşlar. Biz bunu e, şu şekilde yapmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde yaparsak problem kalkacak ortadan arkadaşlar. Evet. Bakalım başka bir hatamız var mı? Son kontrollerimizi yapalım. Evet. Buraya e, return count demeyi unutmayın arkadaşlar. Aksi takdirde count'u saymayacaktır. E, çalıştıralım. Bakalım doğru mu bu sefer? Evet. Dizideki toplam kelime sayısı yedi dedi. Doğru mu bakalım arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet kelime sayısı var arkadaşlar. Biz bunu dizideki toplam boşluk sayısı boşluk sayısı deseydik bu sadece bu count'ı silecektik ve çalıştıracaktık arkadaşlar. Bize altı cevabını verecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, tek boşluklu olduğu zaman bu kadar basit arkadaşlar. Birkaç boşluk olduğunda yapmamız gereken işlem şu arkadaşlar. Ee, if'i yani şu kısmı bir daha yazacağız arkadaşlar. Bunları silelim. Ve diyelim ki if e, str köşeli parantez i eşit eşit boşluk ise ve str i artı bir ünlem eşittir. Yani boşluk değil ise ve ve str i artı bir e, ünlem eşittir sıfır. Yani burada şunu dedik arkadaşlar. Str i boşluksa ve str i'nin bir sonraki adımı boşluk değilse ve str i'nin bir adım sonrasında dizi bitmiyorsa dedik. If'imizi bu şekilde açtık. Köşeli parantezlerimizi açalım. Count'u count'u bir arttır dedik. Ve devamında ee, i'yi bir arttırdık. En sonda da <clears throat> if dedik. Şunu silelim arkadaşlar. Daha deminki gibi i'yi burada arttıralım. Evet, if'i while'ın dışarısında yazacağız. If dedik. Str, evet, e, str sıfır dedik. Ünlem eşittir. Yani bu sefer e, dizinin ilk yerinde boşluk yoksa, yani ilk kelimesinde boşluk, yani ilk satırında boşluk yoksa ve ve str sıfır <clears throat> ünlem eşittir. Yani dizinin içi boş değilse anlamına geliyor arkadaşlar. Köşeli parantez, şey, süslü parantezimizi açıyoruz. Count'u bir arttırıyoruz. Daha deminki mantıkla aynı arkadaşlar. Bu sefer sadece hani çünkü bu boşluk başta da olabilir, sonda da olabilir, ortalarda da olabilir. Başta boşluk var mı? Veyahut da dizinin içerisi boş mu? Bunu sorgulattık. Boş değilse ve bitmediyse, yani dizinin içi doluysa count'u bir arttır dedik. Return count dedik arkadaşlar. Devamında yine e, kelimemiz aynı şekilde dursun. Bu bunlar burası aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. E, bakalım doğru çıkacak mı arkadaşlar? <clears throat> yedi. Şimdi biz buraya iki boşluk yaparsak ne olacak arkadaşlar? Ona bakalım. Yine yedi sayısını verdi. Burayı da şöyle yaparsak yine yedi sayısını verecektir arkadaşlar. Bakalım doğru mu?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar programımız tam haliyle çalışıyor arkadaşlar. Ee, tek boşluğu bir de şu şekilde yapmak istiyorum size arkadaşlar. Ee, bu sefer void komutunu kullanmadan yapmak istiyorum. Onu da şu şekilde yapacağız. Ee, devamını yapalım burada. Evet, bunları silelim. Bu sefer diyeceğiz ki char a eşittir merhaba ben Volkan Özer, kanalıma hoş geldiniz diyeceğim arkadaşlar. Evet. Int i, bu sefer şöyle bir fark olacak arkadaşlar. For komutuyla e, işlemi yapacağım. Sebebi şu. E, while nasıl yapılıyor? For'la nasıl yapılıyor? Bunu görmeniz için arkadaşlar. For'la yapabilmem için e, dizimin içerisindeki karakter sayısını bilmem gerekiyor. Ve bunu da for'la öğrenebilirsiniz arkadaşlar. O da şu şekilde gösteriyorum hemen size arkadaşlar. E, süslü parantezimizi açıyoruz ve i'yi bir arttırıyoruz. İ bizim şu anda e, dizimizin kaç elemanlı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Int size'ı i'ye eşitleyelim. E, int kelime sayısı diyelim. Kelime sayısında bire eşitleyelim arkadaşlar. bire eşitlememin sebebi şu. Daha deminki kodlarda en sonda count'u bir arttırmıştık hatırlarsanız. Bu sefer bir arttırmamıza gerek kalmayacak. Çünkü biz kelime sayısını bu sefer direkt birden başlattığımız için zaten onu saymış olacağız arkadaşlar. Devamına gelelim. Yine for kullanacağız. İ'yi bu sefer sıfırlayacağız. Noktalı virgül. İ küçük size diyeceğiz. İ küçük size. İ'yi bir arttır diyeceğiz. Bu sefer arkadaşlar e, yine sorgu yapmam lazım. If diyeceğim. A'nın i'ninci karakteri eşit S boşluğa diyeceğim arkadaşlar. Süslü parantezimizi açalım. Ve kelime sayısını bir arttır diyeceğim arkadaşlar. Ee, işlem bu kadar. En sonunda da buradan çıkacağım ve printf printf dizideki toplam kelime sayısı yüzde D diyeceğim. Ee, slash n yapalım. Slash n diyelim. Virgül kelime sayısı. Bu kadar arkadaşlar. Bakalım çalışacak mı kodumuz.
Evet, dizideki toplam kelime sayısı yedi olarak yazdı arkadaşlar. <clears throat> Daha deminki boşluklu, yani çift boşluklu sayılarda, yani sorudaki fark şu arkadaşlar. Ben buraya bunu koyduğum zaman yedi değil, bu sefer daha fazla bir sonuç verecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biz bunu teke düşürelim yine. Evet. Sonra bir şey daha ekleyelim. Bakalım bu sefer ne olacak arkadaşlar. sekiz dedik. Gördüğünüz gibi programımız çalışıyor. E, aradaki farkı şöyle anlatayım arkadaşlar size. E, void'in kullanımı şu açıdan önemli. <clears throat> Bundan önceki e, videomda da belirttiğim gibi e, gün geldiğinde e, çok uzun satırlı programlar yazmak durumunda olacaksınız arkadaşlar. Ve bu programlarda tekrar tekrar bu işlemleri yaptırmaktansa daha deminki yaptığımız gibi fonksiyon çağırma metodunu kullanarak tek bir yerde yazıp sadece tek bir satırla o on satırlık, on beş satırlık kodu çağırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da size programınıza satırdan e, kazanç sağlıyor. E, bu ne önemi var? Programınızın daha seri ve daha aktif çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Daha pratik bir program olmuş oluyor ve daha hızlı şekilde çalışıyor. Hata lüksü daha az oluyor arkadaşlar. Bu yüzden onu kullanmayı tavsiye ediyoruz. Aksi takdirde böyle kısa e, soluklu yani kısa soluklu örneklerde bu şekilde de yapabilirsiniz. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.